Sabah böyle aşırı bir mide bulantısıyla uyandım ama ondan sonra geçti. Şuram kurudu. Yine. Burası kuruyup duruyor. Benim sinirimi bozuyor. Neyse, onun kremi var, süreceğim. Başka hayati gelişmem var mı? Şurada iki tane pıt çıkmış. Buradaki kaşlarım uzamış. Benim hayatımda olanlar bunlar. Onun dışında malum üniversite konuları. Bu videoda ne izleyeceğini size anlatıyorum. Biraz karışık çünkü. Böyle tercih dönemiyle ilgili falan biraz konuşacağım. Kendi ne yaptığımla ne ettiğimle alakalı. Arkadaşlarımla bir günümü çekmiştim. Onu göstereceğim. Onun dışında bir de tatildeyken böyle çok içimden gelmişti ve bir tane hazırlanırken, makyajımı yaparken video çekmiştim. Öyle sohbetli muhabbetli. En sonunda onu izleyeceksiniz. Böyle ortaya karışık, eğlenceli bir video sizi bekliyor. Böylesine eğlenceli, böylesine orijinal. Lunacık, ne yapıyorsun sen? Luna! Ne yapıyorsun? Alo, bize bakar mısın? Bize bak. Şimdi biraz tercih dönemi konuşalım Luna'yla. Luniş. Aa, hayır. O olmaz. Bak, o yanlış hareket. Okul falan belli olduktan sonra nerede okuduğumu gizleyecek değilim. O yüzden bence tercihlerimi de paylaşabilirim. Bir dakika. Pardon. Ben zaten genetik okumak istiyorum. Bunu bilenler olabilir. Ve de Koç ya da Bilkent'te okumak istiyorum. Bölüm arkada kıyafetleri görmezden gelebilir miyiz? Koç veya Bilkent'te okumak istiyorum. Ama ikisi arasında kararsızım. Biraz işte düşünmem lazım burs durumlarına falan da göre. Ama yani benim bölümüm zaten belli. Çok aşırı büyük ihtimalle moleküler biyoloji ve genetik olacak. İşinize yarayacağını düşündüğüm bir şey göstereceğim. Ya bence bayağı mantıklı olmuş. Kopilot, Kotercih diye bir böyle sistem mi diyeyim, hizmet mi diyeyim artık. Bir şey yapmışlar. Böyle bir rapor yolluyorlar size. İstediğiniz 3 okul, 3 bölüm seçiyorsunuz yanlış hatırlamıyorsam ve size bir rapor yolluyorlar. Bu bölümleri ve okulları böyle sizin düşünmeyeceğiniz yönlü... Ne var Luna? Ne? Ne? Ne var? Ne? Video çekiyorum. Sizin böyle gerçekten, ya benim, sizi bilemem de benim aklıma gelmeyecek konularda böyle bilgiler var.
Hatta rapordan da kısaca göstereyim. Ben moleküler biyoloji ve genetik ve kimya mühendisliği seçmiştim bölüm seçenekleri olarak. Üçüncü bölüm seçmeye ihtiyaç duymamıştım yani kafamda net olduğu için. Böyle 10 üzerinden işte yaygınlık, iş bulma kolaylığı, yükselme fırsatları, ortalama başlangıç maaşı, globallik falan bunları görebiliyorsunuz. Puanlandırılması güzel olmuş bence çünkü hani net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Ve bölümleri de böyle kariyer yollarına ayırmışlar. Mesela genetikte akademi benim istediğim. O yüzden o daha çok ilgimi çekti. Burada da bu yol için gerekenler diye bir şey yapmışlar. Bir de üniversite seçimi diye bir şey yapmışlar. Bu yol için gerekenler de mesela bu yolu izlemek için ne yapmanız gerektiğini gösteriyor ve hani aklınızda netleşiyor. Ve üniversite seçiminde de aynı şekilde bu kariyer yolu için üniversitelerde neye dikkat etmemiz gerektiğinden falan bahsetmiş. Atıyorum akademik bir kariyer için hani üniversitenin akademik kalitesi, eğitim kalitesi önemli ama devlet kariyer yoluna baktığımızda üniversitenin akademik şeyi bu kadar öne çıkmıyor. Üniversite özet tablosunu da bir göstereyim kısaca. Üniversite olarak da Koç ve Bilkent arasındaydım ama üçüncü bir seçenek olarak da Boğaziçi'ni koymuştum oraya merak ettiğim için. Burada akademik performans olarak mesela Koç ve Bilkent arasında çok fazla fark olmadığını görüyorum. O yüzden burs durumlarına göre de bakacağım tabii. Kariyer kulüplerinin aktifliğinde de mesela Bilkent biraz daha iyi görünüyor, da dikkatimi çekti. Bu şekilde genel olarak.
Demin izlediğiniz videonun geri kalanı anlamadığım bir şekilde yok olduğu için tekrar devam ediyorum. Böyle hepsinin bir arada olması gerçekten aklımı toparlamama yardımcı oldu yani. Seçeneğim çok olmasa da ve bölümüm hani belli bile olsa verilerin elinizde bulunması ve bunları büyük resme bakar gibi görebilmek hoşuma gitti benim. Bence bir deneyin derim. Zaten fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam 39 lira olması lazım. Ulaşılabilir ve yararlı olduğunu düşündüm. Size de paylaşmak istedim. Benim aile büyüklerim böyle konularda hep hakkında hayırlısı, hakkında hayırlısı falan der babaannemler. Ve şimdi de ben size söylüyorum. Hakkınızda, hakkımızda hayırlısı arkadaşlar. Bence hallederiz. Problem olmaz. Neler hallolmadı.
Oh my god.
Oh my god. Beni özlediniz mi?
Asıl beni özlediniz mi gerçek söylüyorum.
Yağmur'u daha çok özlediyseniz çok sinirlenebilirim.
Ay, kendimi tam bir vlogger gibi hissettim. Merhaba. Dur.
Bu kamerayla ilk defa dışarı çıkıyorum.
Evet, çok havalı. Bir şey diyeceğim, bir dakika. İlk şuraya bakmam lazım değil mi? Merhaba. Spor yaptık. Oyalar cevap vermiyor. Ne yapacağız? <laughs> Seni çekeyim mi?
Nasıl içine çekeceğim?
She's a runner, she's a track star. Koşmaya karar verdim sonra. Çok güzel bir kameraymış.
Tamam.
I like it.
Yeah, thank you. Şöyle bir durum var ki bu kamerayı dışarıda çekmek azıcık utanç verici ama biraz.
Hı. Ama şunu düşün.
Çok az. <laughs> Neyse, spor yaptık.
Ay.
Şimdi oturacağız bir yere ve kahve ve kahvaltı. Ben kahvaltı etmeliyim.
Ben granola yesem mi yemesem mi bilemedim. Canım çok istemiyor.
Ben sizi bir göreyim. Çok güzel. Sonuç olarak yeni bir vloga hoş geldiniz. Yağmur, ne yapıyorsun?
Aa, merhaba. <laughs> Üniversite grubumuza bir şeyler yazıyorlar. Herkes çok stresli.
Niye?
Para. <laughs>
<laughs>
Ben kahvemi istiyorum.
Ben de kahvemi istiyorum. Çok güzel görünüyorsun şu an.
Cidden mi?
Rica ederim. Şimdi Yağmur ve kahvesi.
Ve dövme bakıyoruz.
Dövme bakıyoruz.
Siz benim yeni dövmemi görmediniz.
Yağmur tattoo tour.
Tattoo tour.
<laughs> Ben görünmüyorum şu an.
Diye.
Ben de tattoo tour yapayım, sen beni çek. Ama ben şeyde çıkmıyorum. Kendin değil Yağmur.
Dur, dur, dur.
Yağmur sürekli kendini çekiyor.
Tattoo tour. Tanana.
Ve de
Tanana. Tanana. Nasıl zoom ediyorsun de?
şuradaki şeyi çekiyorsun yana. Ha.
Oh my god, hallettim. Insta baddie. Çok güzel Insta baddie. Aa, dövmesi çok güzelmiş.
Evet.
Dövmen çok güzelmiş şuradaki.
<laughs> Hiç kafanı çeker misin? Kafan kapatıyor. Ha.
Neyi kapatıyor?
Biz şu an Federal'deyiz. Federal Coffee Company. Ve burada da Blue Jay var.
Hala şu Angel Number şeyini arıyorum ben. Şu
Dur bir dakika, şu an yemeğini çekmekle meşgulüm. Arkadaşlar bir dakika.
ya.
Ya boş yapma. Yım. Yım. Mı. Bu Simge ve dünyanın en tatlı insanı. Ve mükemmel bir dansçı.
Yuh yani, yuh yani, yuh.
Bir de Yağmur var tabii. <laughs> Ama Yağmur tatlı değil. Yağmur havalı, anlatabiliyor muyum? Şimdi Blue Jay'de oturuyoruz.
Bu neyin vlogu tam olarak?
Kim bilir? Takı turu yapıyorum. Hazır mısınız?
Hadi.
Ojem çıkmış, ona bakmayın. Hepsi çılgından. Hayır, bu çılgından değil. Hiçbir çılgından. Baya yalan söylemişim. Bunlar şeyden. iki tane bir tane butik ya da bir dükkandan ama bilmiyorum ne olduğunu.
Oh. Glee deyip Glee'den girdiler.
Bunlar Bershka'dan. Ondan sonra bu da öyle. Bu çılgından işte.
Ben burada çılgını tam olarak bunun turuncu olanını beğendim.
Aventurin.
Hatta stres taşımış. Arkadaşlar ben çok stresli bir insanmışım.
Aha.
Bütün stres taşlarını çekmişim. Adam işte dedi sen streslisin falan.
Sonra şuram kurumuş. Eğer Bilkent taraflarındaysanız çılgına gelin. Şimdi içeriği gösteriyorum.
15 ise 15'tir.
Şey mi? Kristal kuars mı?
Kristal kuarsa benzettim uzaktan.
Evet ama şey de çok açık bir rose quartz olabilir gibi geldi bana. Diş kesimleri çok seviyorum. Bir tane diş ametistim var, çok yakışıyor bence.
Değil mi?
When you're gonna pick up, call too many times.
Çok güzel görünüyorlar.
Text back saying sorry I'm drunk. Why do I even try? Argue in circles for hours, 'cause what else can we do?
Bu Oya arkadaşlar. Ben Oya. <laughs> Size çılgın alışverişimi gösteriyorum.
Ben çekeceğim.
Birincisi şu.
Benim yaptığım bileziği de göster.
Bunu Yağmur yaptık. Bu kıllarım çıkıyor.
Dur, fokus etmedi.
Üstüne basabilirsin fokus etmesi.
Oha, çok havalı.
Oha.
Bak Y'yi görüyor musunuz?
Tabii oğlum yani senin artık real YouTuber.
Bu Yasemin'in Y'si. Bu buradan aldım.
Aha. Hareket etmeyi bırak, fokus etmiyor. Ha.
Bunu da buradan aldım. Bu şey.
Çünkü bizimki matching bakın.
Evet. Ve bu özgürlük.
Benimki arkadaşlık.
Ve şu da aldığım kolye ucu.
Bize hangi taş olduğunu söyler misin Yasemin Ertürküner?
Yeşil akik.
Yine iyisin.
Çok güzel görünüyor. Evet.
Teşekkür ederim. Bir dakika, biraz da çantam var.
Devam.
Feng Shui bereket charm'ı aldım. Duman geliyor mu?
Şeyini asacak.
Evet.
Dormunu asacak.
Doğrumu açacağım.
Oh.
Bereket. <laughs> Bu kırmızı akik. Bu da ametist. My favorite stone.
Akşam local.
Akşam local'a ben gelmiyorum bu arada.
Yağmur. Niye peki Yağmur?
I'm tired.
İçeceğime bakın. Yeşil. Gösteremiyorum. Aha işte buradan çok güzel çıktı. Woo! Bu bir limonata aslında ama yeşil.
Toxic waste gibi görünüyor.
Bakın Yağmur'un arısına bakın.
Arkadaşlar küçük küçük tüyleri var.
Ne diyorum?
Nike mi?
Ha, angle değil, ışık.
Vlog'un.
Işık sıkıntı. Evet arkadaşlar, Selin. Aa, seni biliyorlar. Zoom out please. Niye bu kadar bok gibi görünüyorum peki?
Cidden. Jeffrey. Jeffrey Bezos. Kolyelerimi göstereceğim vlog'a.
Göster.
Bu böyle bir kolye.
Için.
Nereden aldığımı da söyleyeyim mi? Bak tam şey gibi.
Lütfen, lütfen.
Tam bir influencer gibi hissettim. Şimdi bunu nereden aldım? Trendyol'dan aldım.
Bayağı iyi.
Bunları da.
Papaz Nick'i göster.
Bunu şu Bilkent'teki şeyden aldım.
Çılgınlar. Bugün oraya gittik, gösterdim ben.
Çılgından aldım. Aynen oradan aldım. Bunu nereden aldım bilmiyorum ama akrep burcu olduğum için işte akrep var. Sonra bunların hepsini kat ediyormuşsun. Bunu da şeyden aldım, Trendyol'dan aldım.
Eve gitme vakti, gel gel.
Merhabalar. Bugün arkadaşlarımla buluşacağım akşam. Onun için hazırlanıyordum. Çok içimden